Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Bak uçmuş kırmızı. Güzel. Kırmızı yavru da uçmuş arkadaşlar. Onunla uğraşıyordum uçsun diye. Limoni yavru. Şu. Bunu uçurmaya başladık işte. Kaç şuradan be. Bu da Alparslan. Bu da Alparslan. İşimiz geldi. Vurdu bir tane ama tabii çekemedik onu, ayrı konu. Hadi kızım in aşağıya. Aşağı in kızım. Kızım aşağı in. Kırmızı gitti oraya, bakın görüyorsunuz işte. İlk sefer uçtu mu bir kuş? Bir kuş yeni uçurdum mu yavruyu böyle burada. Ama olsun. Fazla beklemeden geldi. Bekleyen kuşu yine zaten hiç sevmem. Allah Allah. Gökbey gel bakayım babam. Gel babacığım. Gel beni üzme. Şimdi bunu... Lan bir şey mi oldu? Bunu burada kaldıracağım şimdi. Bak ya kalkmıyor yine. Allah'ım ya Rabbim. Bu kuş beni öldürecek arkadaşlar ya. Yürü lan. Şuna bak ya. Soytar oldu iyice. İşte şimdi kötü tarafı büyük kümesi açacağız. Yapacak bir şey yok. İşin ağzı açık vallahi bir karış. Bakın. Çok da sıcak arkadaşlar. Hava çok sıcak. Yalnız bu dişi heh, geldi Gökbey. Uçmayacak abi. Abi uçmayacağım dedim mi uçmuyor kuş ya. Nasıl bir kuşla uğraşıyorum bilmiyorum arkadaşlar. Bak. Bak Gökbey. Bir tane başka kuş kalksın. Yemin ederim seni makaslayacağım. Yürü lan. Şimdi ne olacak onu? Kaldırsak ne olacak arkadaşlar? Onu kaldırsak ne olacak? Gelecek ya inecek. Ya başka bir yere inecek.
Dişi kalkmasın dişi. Uçsun biraz ya. Yavru yalnız kanatları salmış vallahi. Onu uçuracağım arkadaşlar. O Gökbey'in kendi yavrusu. Bu keçinin yavrusu. Gerçi bu da tüye girmek üzere ama girmiş herhalde, bilmiyorum. Ondan mı uyuzluk yapıyor? Arkadaşlar güzel bir İzmir akşamından, sıcak ve güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sandalye de bizi düşürmezse iyi. Vallahi bu sandalye sakat ama şimdilik oturalım. Şekeri yavru bir iki hava görmeye başladı işte arkadaşlar. Yine geldi bakın, inecek. Aferin. Bir tane vurdun mu? Ne oldu ya? Sıcak mı geldi Gökbey? He? Ağır mı soktu? Yok yok. Bu Gökbey iyice şimdi bir daha çıkmış yavrular arkadaşlar. Maşallah fabrika gibi bunlar da. Yani bu Gökbey ve eşi fabrika gibi de. Hadi çıkın bakalım hadi. Çıkın bakalım hadi. Haydi çıkın. Bunlar yavru takımı arkadaşlar. Şimdi gelenler yavru. Bu, bu da yavru. Bakın yavrunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Paça takımları, maça takımları. Hiç böyle yani pürüzsüz maşallah la kuvvete illa billah. Duman dişi. O da yavru. Bakın yere konacak, zorlanıyor konmaya. İsteyen olursa arkadaşlar sahiplendirme yapıyoruz. Bana ulaşın. Kanalda telefon numaram var. Sahiplenmek isteyen arkadaşlara sahiplendirme yapıyoruz arkadaşlar.
Hava çok sıcak. İnanın otuz derece şu an geçkin sıcaklık var. otuz dereceyi geçkin yani. Şu sıcaklık İzmir'de şu an otuz dereceye geçkin. Saat yediyi geçiyor işte arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. altısı mı yedisi mi cuma bugün. Şu an otuz derecenin üstünde sıcaklık var. Yok, küçücük yavru da oraya çıkmış. Bakın orada kanat çırpıyor. Bakın bunlar hep küçük yavrular. O yavruları buraya ayırmak lazım işte aslında da. Yapmadık bu sefer. Daha var mı be? Aa, orada var bir tane. Bu, bu kim biliyor musunuz arkadaşlar bu? Bu yeni yeni bir şey yapacağım. Maşallah la kuvvete illa billah. Bu şimdi Baba Beyaz'ın torunundan yavrusu. Bu dişi. Öbür kümeste bir tane erkek kardeşi var. Bir önceki yuva ikisini eşleyeceğim. Yeni bir soy olacak bunlardan arkadaşlar. Onu da göreceğiz. Evet, öyle, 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 öyle. Sıcaktan bakın arkadaşlar ne hale gelmiş yavrular. Sıcaktan ne hale gelmişler. Biri küçük biri büyük ama toparlar onlar sonra. Hadi bakayım size. Bunun da çaresi var arkadaşlar. Bunun da çaresi var. Bak bu da çıkarmış iki tane. Allah maşallah. Burada da var iki tane. Ay maşallah. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Bunlar büyüyor. Büyüyorlar Allah'ın izniyle. Sonra ne oluyorlar? Uçuyorlar. Kuş oluyorlar işte arkadaş. Güvercin oluyorlar. Ne oluyorlar? Yeni çıkmış onlar. iki üç günlük. Burada da var da Gökbey'in. Onları nasıl göreceğim onu merak ediyorum. Acaba ne vermiş? Şekeri mi vermiş? Bak bunun altında da iki yumurta var. Biri boş. Yok dolumuş ha. Vallahi şey gardın olmuş vuracak gibi. Bakın burada var bir tane. Şampi var burada bir tane. Şampi nasılsın? Bakın arkadaşlar bu yarım yarım bıyıklı gibi çıkmış bu. Bu da düz çıkmış. Bu ikisi kardeş arkadaşlar. Birini duman dişi besliyor bunların. Birini duman dişi, birini kendi anneleri. Burada çıkmış var mı bakalım. Bir tane yumurta var da. O da ölmüş gitmiş yumurta zaten.
Bakın burada iki tane var da ne olduğunu göremiyorum şu anda ama meraktan var ya çatlıyorum. Meraktan çatlıyorum, göreceğim onları. Benim işim bu arkadaşlar, merak edip bakmak. Yere çıkarmışlar arkadaş ya. Korkuyorum, ellemeyeyim, daha yeni çıkmışlar ama. Heh, yine şey. Biri vallahi biri, ikisi de bunların, biri şekeri yine biri mavi galiba. Aha, aha da ranza. Burada da var iki tane arkadaşlar. Allah Allah. Yok maşallah, berekete bakın arkadaşlar. Bunlar başka. İki tane de burada var işte. Bunlar beyaz serisi ya. O şekeri şeyin, Gökbey'in yavrusu onlar. Hay maşallah be. Bir tane daha olacak da şurada. Atlamadı mı lan daha yere? Keçi baş seni nasıl kaçıyor arkadaşlar. Dişi bu. Bu dişi, bu dişi. bire beş iddiaya gelen dişi. Dişi misin sen? Kafaya bakın arkadaşlar. Dişi kafası da ya. Tipi mipi boyu moyu. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ordu ordu. Ordumuz hazır mı? Beyaz oyun kuşu ordumuz hazır mı Erzurum kuşu? Bak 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 bak. Gökbey'in yavrusu o da. Hazırsanız uçuşa uçuracağım hepinizi. Niye oluyor size, ne oluyor ben anlamadım ha. Sizden bir tanesi çıkarsa yandık, karıştırırız. Şey, şekeriyi karıştırmıyoruz da. Şekeriyi karıştırmıyoruz ama çok sıcak arkadaşlar, inanın. Yani hal bırakmıyor bu sıcaklık. İnsanda konuşmaya bile zorlanıyorum vallahi. İnanın, ister inanın ister inanmayın. Biraz da bu geçirdiğimiz tabii ağır kalp krizi yüzünden arkadaşlar, rahatsızlık yüzünden ilaçlar milaçlar demek ki bir şeyler, bir sıkıntı veriyor. Ama bir ay, bir buçuk ay dedi doktor. Bakalım bir buçuk ay sonra düzelir inşallah. Bakın arkadaşlar limonlarımı görün. Bakın bu limon yedi veren arkadaşlar bakın. Bu yedi veren limon önce bunları yaptı. Bakın burada bir sürü var. Ve maşallah yazarsanız sevinirim. Sonra bu çiçekler açınca şok oldum ben.
Bakın altta çiçek, şey altta meyve. Bakın. Altta meyve, üstte çiçek. Bütün her tarafı maşallah, maşallah, la kuvvete illa billah çiçek arkadaşlar. Bunlar da bizim melemen testiler arkadaşlar. Pergüleye sıralanmışlar. Sıcakta ne yapacaklarını şaşırmışlar. Şu an ben de şaşkınım, onlar da şaşkın. Bilmiyorum vallahi, bu da bizim begovit ağacımız. Maşallah ağacımız çok ya. Yalnız şu dut ağacını seneye kesmemiz lazım. Yoksa ne kümes kalacak arkadaşlar, ne mandalina kalacak orada, ne de zeytin kalacak. Çünkü bunu her sene buduyorum ben bu ağacı, begoviti. O şeyi bu sene yapmadık. Geçen sene çıktı o şu şey dut ağacı. Bu kadar büyüyeceğini zannetmiyordum arkadaşlar. Büyüdü. Çok büyüdü dut ağacı. İnşallah karanlık çıkmıyordur çekimler ya. Bakın arkadaşlar, bunlar bir ordu. Burası. Bir de bakın karşı kümesin içinde var yirmi beş otuz tane işte maşallah. Maşallah la kuvvete illa billah. Bakalım. Daha kaç tane yapabileceğiz? yüz elliyi geçeriz ya sezon bitiminde. Ama gel, git, olmaz artık yani, şöyle olmaz. Arkadaşlar. Çünkü tüy zamanı geliyor artık. Tüy zamanı geldiği için zaten son yavrular bunlar. Artık yavru da olmaz. Yavru olmaz, yumurtlamazlar çünkü kuşlar tüy zamanı. Yumurtlasa da bakmazlar gibilenler işte. Yapacak bir şey yok. Yalnız bu iki tane bu şeyin. Ha, bu iki tane bunlar öz baba baba öz babanın bunlar. Öz öz. Öz anne babanın ön perçemleri bakın arkadaşlar. İlk böyle benim damızlık yaptığım yavruların kuş şeyleri bunlar, yavruları. Yani ilk beyazların yavruları. Tamam gel buraya, gel gel. Seni gösterdik mi millete? Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Maşallah la kuvvete illa billah. <clears throat> Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki video sahiplendirme videosu olacak. İhtiyacı olan bana ulaşsın arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Hava çok sıcak. Kendinize dikkat edin.